Oha! Hocam pardon, iş için mi bu?
Evet.
Oha ya. Ulan altı üstü on tane lise mezunu adam alınacak. Bir de diyorlar ki kriz teğet geçti, bir şey yok. Abicim pardon, senin meslek neydi?
İnşaat yüksek mühendisiyim.
Mühendis, inşaat, hem de yüksek. De senin ne işin var ki abi burada?
Az önce söyledin ya, kriz teğet geçti. Bir yıldır işsizim ben. Başlangıçta sadece mühendislik işi bakıyordum. Artık ne iş olursa fark etmez.
Hadi ya. İyi, inşallah bu sefer olur.
İnşallah seni de alırlar.
Eyvallah.
Al istersen, zaman daha çabuk geçiyor.
Sağ ol abicim ya, eyvallah. Ne oldu abi, alabildin mi işi?
Yok ne gezer. Torpil sordular, üstü kapalı. Torpilim olsa bir senedir niye işsiz gezeyim ben? Hadi sana iyi şanslar. Torpilin varsa tabii.
Buyurun.
Ya benim ne torpilim var ne diplomam var ya. Bir kendim bir de ben. O kadar. Yok ben girmeyeceğim ya. Al abiciğim.
Buyurun beyefendi.
Nerede kaldı bu ya? Hadi ya. Nerede kaldım be abicim?
E ancak gelebildim, trafik malum.
Belgeler hazır mı?
Evet.
Parayı getirdin.
Hazır ama önce bir malı görelim.
Mal burada abicim işte, al bak. Yani tertemiz, çiziği çürüğü yok. Daha on bin kilometre bile yapmadı ya. Ee, hiçbir parçası değişmedi. Orijinal her şeyi.
Muayenesi var mı bunun?
Var tabii abi, olmaz mı?